Çanakkale ruhunu tattığımız geceydi. Bize değen her kurşun şehadete gebeydi. Ölmeden ki okundu dört bir yanda selalar. Sağlamdı adamımız, geri tepti belalar. Çık dedi meydanlara, emir verdi komutan. Hak'tan büyük güç yoktu yardımıyla hüdadan. Vatan mı? Namusumuz, imanımız, arımız. En helal damlasıdır tenden düşen kanımız. Mezarlardan sirayet, zuhur etti şehitler. Vatanı vatan yaptı, canın verdi yiğitler. Selam aldık surlardan, Ulubatlı Hasan'la. Devrimler ki devrildi, kara gece nuruyla. Kimi baba evlatla, kimi ise aşkı yar. Meydanlarda hesapsız, kaç dakikalık ömrü var. Umurlarında değil, bir gider, bin biteriz. Kur'an'dan iman kılıç, nice kurşun biçeriz. Tekbir sedalarıyla sırtlardan azdı sancak. Emirler vermiş güya alçaktan bile alçak. Nasipse şerbetlenmek imanın şu deminde. Sırtlanlar geberecekti kendi demdemesinde. Tarihe altın harfle destan döşendi bir bir. Dediler on beş Temmuz bir nevi Malazgirt'tir. Yürüyen o tanklara kafa tutan bir iman. Bir tane Ömer yetti, düzeldi cümle cihan. Yere yağarken ölüm, millet hep uykusuzdu. Abdest aldı bedenler, kuş olup göğe uçtu. Kahrı perişan oldu halka silah tutanlar. İpi koptu itlerden kuklalar oynatanlar. Rahmet sardı kalpleri, taş bile atamadık. Kardeşti askerimiz, sarıldık kıyamadık. Bilemedi gafiller, arkamızda Allah var. Bu milletin kaçıncı sabrına kafa tutar. Çakıl olsa ürkerdik, kurşunlar kifayetsiz. Değerse bize zulüm, şecaat nihayetsiz. Göktürk'ten de beridir, gökte şu gök olalı. Yenilmeden yeneriz, zafer haktan olalı.
Göktürk'ten de beridir, gökte şu gök olalı. Yenilmeden yeneriz, zafer haktan olalı.